Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya hoş geldiniz. Evet, bugün Enes Batur'un geri döndüğü hakkında şeyler göstereceğim. Bakın, kanıtlı. İşte. Bakalım ne zaman önce atmış. Hemen gelelim. 2023 16 Aralık. Yani 3 yıl önce, 3 yıl olacak. Hadi bakalım. Bakın şöyle shorts'a aktif değil. En son 2 yıl mı önce atmış. Ama profili, banneri falan değişmiş. Onu herkes görebiliyor. Bakın profil Naruto falan. Anime. 8 ay önce bir post paylaşmış. Bir de bir yıl önce. Yani aktifmiş o zamanlar. Post falan atıyorsa yani aktif. Hala ölmemiş yani. Bakalım. 2 yıl önce. Çünkü kanal aktif. Bu da işte Enes Batur'un Instagram'ı. 5 milyon takipçi. En son bakalım hangi şeyi paylaşmış. Şey fotonu. 2023 15 Mart. Yani bir yıl, yok 2 yıl önce. Burada da 2 yıl önce paylaşmış. Bir de şöyle postlarına bakacağım. Şöyle Pozitif diye. Pozitif, evet. Bir post. Şöyle garip şeyler paylaşmış. Starbucks falan. Trap. Paneli. Bakın. Bir günde 3 tane post paylaşıyormuş işte. Şeylere baksam da önemli açıklama. Şöyle gidelim öne kadar. Kulüp falan şeyler. Aşk hakkında şeyler paylaşmış. Hemen da arkaya arkaya gidelim. Neredeydi lan? Biraz öne ineyim. Öne yapayım. Buralarda olma. Ha. Evet, videolar döndü. Fakat ha. Değer veriyorsunuz, veriyorsunuz. Sizin bunun tarih bilmez bir şey değiştirmez. Lütfen çok oynatma reşite.
Bunları siz zaten okursunuz, ben okudum. İşte video bu kadar.